Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok kolay, yine çok güzel salaş bir hırka dikeceğiz. İsterseniz boyunu uzun tutup ferace şeklinde de kullanabilirsiniz. dört kat kumaşla çalışacağım arkadaşlar. Benim kumaşımın uzunluğu iki yirmi. dörde katladım şu an. Kapalı taraflar burada. Bu kısım böyle. Açık taraflarda şurada dört kat kumaş üzerinde çalışacağım. Kumaşımı dört kat katladığım zaman uzunluğum bir on oldu arkadaşlar. Yani şu kısım bir on. Kumaşımın genişliği de çift en. Ee, benim kumaşım biraz geniş bir kumaş. bir altmış bir yetmiş civarı. Bayağı geniş bir kumaş. Şimdi dört kat kumaş üzerinde e, herkes kendi ölçüsünde dikebileceği şekilde ölçüleri vermeye çalışacağım. Lütfen kaç beden diye sormanıza gerek yok. Kendi bedeninizde istediğiniz her bedende çalışabilirsiniz. Şimdi şöyle yapalım hemen. Yine omuzları dikişsiz çalışacağım arkadaşlar. Hiç kesmeyeceğim omuzlarını. Yakamı bu taraftan dokuz santim, buradan da üç santim işaretliyorum. Arka yakam gibi yakamı hemen çiziyorum. Kol genişliğim, kol uzunluğum yetmiş santim. Benim cetvelim tam yetmiş santim, altmış beş yetmiş. Şuradan kolumu çizdim. Şöyle ineyim. Şimdi bedenimi nasıl bulacağım? Ee, omuzumdan aşağıya şuradan bir ölçü alayım. yirmi iki santim, yirmi üç santim benim koltuk derinliğimi verir. Şurası. Yine omuzumdan aşağıya kırk iki santim benim belimi verir. Yine bu noktadan altmış santim aşağısı da benim kalçamı verir arkadaşlar. Şöyle işaretlerimi aldım. Şimdi yüz on altı kalça ölçüsüne göre çalışacağım. Bedenimizin en geniş yeri göğsümüz ise göğsümüzü baz alacağız. Kalçamız ise kalçamızı baz alacağız. Ben kalçamı baz alacağım. yüz on altı bölü dört dediğim zaman yirmi dokuz santimi buluyorum. bir santimde bolluk payı veriyorum. otuz santimden kalçamı işaretliyorum. Şurası benim kalçamdı. otuz santimden burayı da alayım. Ve bu kısmı tamamen kapatıyorum arkadaşlar. Şuradan da alayım.
Burada bedenimi bulmuş oldum. Sizler de bu şekilde kendi bedeninizi bulabilirsiniz. Tamamen kapattım. Şimdi normalde on iki santim omuz genişliğimiz. E, burası da koltuk derinliğimizdi. Hemen koltuk derinliğimi şöyle çizdiğim zaman kolumu bulacağım. Şuradan da şöyle bir santim inebiliriz. Ama bu kalıbı kullanmayacağım. Bana önemli olan bedenimi bulmam. Şimdi şurası belimdi. Şurası kalçam. Kalçamla belim arasında şöyle tamamen ortasında, tam ortasında şöyle bir çizgi çektim. Kolumu, bileğimin genişliğini yirmi santim istiyorum. İstediğiniz genişlikte alabilirsiniz. Şuraya geliyor. Şunu da şöyle düşünelim. Şuraya geliyor. Şurada şöyle bir işlem yapacağım. Ee, belimin, koltuk altımla belimin ortası gibi bir yerden şöyle bir kavis vereceğim. Kol kavisimi vermiş oldum. Şurada da şu aldığım çizgi üzerinden yirmi santim bir ölçü alıyorum. yirmi beş yapacağım. yirmi beş santim ölçümü aldım. Şimdi çok güzel, ee, çok böyle salaş sever misiniz bilmiyorum. Ben çok kullanırım, çok severim salaş kıyafetleri. Koltuk altımdan şu aldığım ölçüye kadar şöyle bir dümdüz çiziyorum. Buradan da etek ucuma kadar şöyle dümdüz çiziyorum. Şu ölçünün aşağı yukarı ortası gibi şöyle beş santim çıkıyorum. Şuraya bir kavis veriyorum. Şöyle bir kavis verdim. Kalıbım bu kadar. Keserken şurayı şöyle yuvarlatırsak çıtlama, sökülme yapmaz arkadaşlar. Arka bedenime göre kalıbımı çizmiş oldum. Hemen bir santim pay vererek kesiyorum.
Şöyle bir görüntü oldu arkadaşlar. Hemen kalan parçaları alıyorum. Şöyle bir yerleştireyim. Daha net görün. İsterseniz önünü hiç açmadan tunik şeklinde kullanabileceğiniz bir kalıp. İsterseniz de önünü açarak hırka ya da ferace şeklinde kullanabileceğimiz bir kalıp oldu arkadaşlar. Hemen şöyle önden çıt alıyorum. Ön yakamın ortasından şöyle bir çıt aldım. Etek ucundan da bir çıt aldım. Şöyle açmak istiyorum. Kalıbım bu şekilde arkadaşlar. Şöyle hemen çizdim. Yani dörtte biri bu şekilde görünüyor kalıbımın. Şimdi yakamın ortasından çıt almıştım. Bir de bedenimin etek kısmından ön ortadan çıt almıştım. Hemen ön ortamı çizdim. Ee, şimdi bana kolaylık olsun çünkü e, oldukça büyük bir kumaş. Hemen kumaşımı açacağım. Şuralardan katlayacağım ve ön yakamda değişiklik yapacağım. Şöyle yerleştiriyorum. Arkadaşlar ön bedenimi tam e, bedenimin ortasından katlayıp güzelce yerleştirdim. Şimdi yakamı belirleyeceğim. Yakam için buradan aşağıya on sekiz santim bir ölçü aldım. Bu da size kalmış. Ve tam omuz başından yakama doğru, aldığım ölçüye doğru şöyle bir kavis vererek yakamı keseceğim ve ön ortamı açacağım. Evet, ön bedeni de şöyle kestim, açtım. Zaten omuzlarımız kapalı arkadaşlar, dikiş olmayacak. Hemen bilek ucundan başlayacağım. Şöyle etek kısmına kadar dikiyorum. Şöyle ve şöyle. İki tarafı da dikip geliyorum. Arkadaşlar bilekten başlayarak tüm kenarları, yan dikişleri diktim. İki tarafı da. Ee, şimdi bir işlem daha yapmam gerekiyordu ama kumaşım örme bir krep olduğu için kestiğim yerler atmaya başladı. O yüzden e, daha sonra yapmam gereken yeri şimdi yapacağım. Hemen etek ucundan başlayarak şöyle önce bir kere, sonra bir kere daha kıvırarak bütün e, hırkamın kenarını yakayla beraber şöyle diğer etek ucuma kadar iki kat kıvırıp e, bir makine dikişi geçeceğim.
Bu aşamada teğer de yapabilirsiniz. Sanırım ben teğerli çalışacağım çünkü kumaşım atmaya başladı. Hemen bu işlemi yapıyorum. Arkadaşlar bütün ön kenarları e, teğerledim, kıvırdım şöyle. Şu şekil. Çünkü benim kumaşım örme bir kumaş. Ee, özellikle yaka kısımları kaçmaya, e, sökülmeye başladı. O yüzden hemen kıvırdım. Burada şöyle bir detay çalışacağım. Yine ipimi ve tığımı alıyorum. Çok seviyorum. Örgüyle kumaşı birleştirmeyi çok seviyorum. Evet, etek ucundan başlayacağım. Bu teğer aldığım kısımdan hemen şöyle bir zincir çekeceğim. İlmeğimi sıkılayacağım ve şuradan kumaşın düz yüzünden şöyle batarak tülbent oyalar gibi, ne bileyim mendil oyalar gibi iki zincir çektim, battım, şöyle aldım, iki zincir çektim, ilmeksiz battım, şöyle aldım. Bu şekilde ilerleyerek bütün yakam kenarını etek ucundan başlayıp yakamı da dolanıp diğer etek ucuna kadar bu şekilde oyalayacağım. Yaptık. Ee, şimdi manşetlerimiz kaldı. Koluma manşet yapmaya karar verdim. yetmiş santim kesmiştim. iki santim kadar kısalttım şu kısmı. Şimdi buraya manşet takacağım. İstediğiniz şekilde manşet takabilirsiniz. Eğer kumaşınız yetmiş santim kolu vermiyorsa e, manşetinizi şuradan bile başlatıp şu şekilde bir manşet bile takabilirsiniz. Yakışır bu modele. Ben de hemen şöyle bileğimi biraz büzüp bir manşet takacağım. Bant diyelim, tam manşet gibi değil. Sonra da şöyle eteklerimi bir santimden sonra da bir santimden kıvırıp şöyle temiz bir dikiş atacağım ve salaş hırkamı bitireceğim. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, salaş hırkamızın bitmiş hali. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Yanlar drapeli gibi duruyor. Şu şekil. İnanın ben çok beğendim. Fazla lafı uzatmayayım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.